Bugün ne yapıyoruz? Makyaj masamı baştan aşağı düzenliyoruz. Şu an karşımda öyle bir dağınıklık var ki size bunu kelimelerle anlatamam. Kendimi tanıtmayı unuttum. Selam arkadaşlar, ben Esen Kılıç, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bomba düşmüş makyaj masamı düzenleyeceğiz. Evet, bomba düştü çünkü sınav haftasından çıktım. Şu an vaziyet bu şekilde. Çekmece dahil özellikle masa berbat durumda. Şuraya da şöyle yeni bir raf taktım bugün. Onu da dolduracağız. Baştan aşağı temizleyip düzenleyeceğiz. Biraz sıkıntılı bir video olacak, farkındayım. Çünkü gerçekten çok işimiz var ve işe bunları boşaltmakla başlayalım diyorum. Önce çekmeceyi halledelim. Sonra da masanın üstünü tek tek ürünleri temizleyip dizeriz diye düşünüyorum. Önce bu organizerleri hatta boşaltalım direkt. Mikrofon mu taksaydım ya? Alo. Alo, <laughs> alo diyorum mikrofona ya. Herhalde oldu. Böyle daha iyi duyarsınız beni. Çünkü tak tuk tak tuk sesler gelecek. Baktım duyuyorsunuz beni gerçekten de. Önce çekmeceleri şöyle bir boşaltalım diyorum. Yani çekmeceleri derken organizerlerden bahsediyorum. Yani tüm makyaj malzemelerim zaten makyaj masam dağınık olduğu için öylece makyaj masamda dursunlar. Sonra da önce çekmecenin içini temizleriz, organizerleri temizleriz, dizeriz ve makyaj malzemelerini de ayıklaya ayıklaya tek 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 temizleye temizleye yerleştiririz diye düşünüyorum. Hayat hakkında da ufak bir güncelleme yapayım. Vizeler bittikten sonra ancak kendime gelebildim yani. Çok korkunç zamanlardı. Ve makyaj masamın bu dağınıklığından gerçekten nefret ediyorum. O zaman niye dağıtıyorsun demeyin. Bir kez dağılınca devamı geliyor. Kurtulamıyorsunuz. Yani organizerlerim de pis. Şöyle tüm organizerleri boşaltıyorum masanın üstüne. Biraz korkunç gözüküyor, farkındayım. Ay burada hiç açılmamış ürünler falan da var. Aynen. Kırılacaklar diye de korkuyorum. Ama kırılmıyorlar çok şükür. Organizerleri topladık. Burada da varlar. Bu örtüyü bir çırpmak istiyorum. Şimdi hem çekmecenin için hem de şu örtüyü bir yüzey temizleme beziyle silelim. Videoyu başlatmamışım. Çekmeceyle şu keçeyi sildik. Şimdi tek tek organizerlerimi silip yerleştirmemiz lazım. Çünkü içi hem tozlu hem bazılarında lekeler var. Sınav haftam dolayısıyla YouTube'a sadece bir video atıp ortalardan kayboldum. Ama bu bir kereliğine mahsus olacak bir şeydi. Çünkü yani sınavlarım benim için gerçekten önemli. Biliyorsunuz 7 senedir üniversitede okuyorum. Hukuk fakültesini yarıda bırakıp geçtiğim için. O yüzden sınavlarıma önem veriyorum. Zaten bence herkes önem vermeli. Mesela ben çok çalışan biri değilim. Öyle biraz vakit ayırsam bile bir şeyler yapıyorsun yani düzenli şekilde vakit ayırdıysan. İç dış organizerleri siliyorum.
Organizerlerimi tek tek temizleyip şu şekilde dizdim. Siz de onu hızlı çekimde gördünüz. Ama benim canım çıktı. Şimdi ise tek tek ürünleri yerleştirme vakti. Evet, farkındayım. Biraz fazla makyaj malzemem var. Şöyle bakabilirsiniz yığınımıza. Sıla Beyoğlu izliyorum bu arada. YouTube videolarını izlemeyi çok seviyorum onun. Neyse. Evet, çok fazla makyaj malzemem var ama bana markalardan da çok geliyor. Ayrıca benim hobim bu yani. Çok fazla alıyordum. Hala dayanamıyorum. İlgimi çeken şeyleri alıyorum ama eskisi kadar sık değil ve markalardan gelenler eğer bende varsa ablamla sizle paylaşıyorum. Hatta şu an Instagram hesabımda 4 kişiye Advent Calendar hediye ediyorum. Ona da bakabilirsiniz isterseniz. Öyle. Saçımı toplayalım mı ya? Dayanamadım daha fazla açık saça. Şöyle bir kareyi sadece gloss yapıyorum. Şimdi de gözüme gelen glossları tek tek silip temizleyip oraya dizeceğiz. Size çok önemli bir şey anlatacağım. Benim bu çok inandığım bir şey. Geçen gün ablamlar kendi şehirlerine giderken ben Ankara'dayım ya, tam orta nokta. Bir gün kaldılar, yani bir gece misafir ettim, dinlendiler. Ertesi gün yola devam ettiler. Neyse işte ablama soruyorum, abla ne ihtiyacın var? Açılmamış ürünlerim, etiketli ürünlerim var stokta. Ondan sonra açılmış ürünleri de ablamla paylaşabiliyorum. Ablam olduğu için annemle, ablamla kullandığım şeyleri de paylaşabiliyorum. Çünkü hani birbirimizden tiksinmeyiz. Takipçilerimle sadece etiketli ürünleri paylaşıyorum tabii ki ama. Neyse işte ablam da kendine far kalemi ve göz kalemleri istedi. Onları beğendi, onları aldı. Onlara ihtiyacı varmış. Ertesi gün habersiz bir kargo geldi bana Maybelline'den. PR paketi. Far kalemi, göz kalemi ve kaş kaleminden oluşuyor paket. Demek istediğim şu ki şuna inanıyorum ben. Ne kadar verirsen sana o kadarı geliyor. O yüzden hediyeleşmeyi çok seviyorum. Çok mutlu ediyor beni ve gerçekten Allah yani fazlasıyla onu sana geri veriyor. Bu sadece hediyeleşmek değil aslında. Mesela bir hayvana, sokaktaki bir hayvanı besleyince de ona yaptığımız o iyilik dönüyor dolaşıyor, bizi buluyor. Ben buna çok inanıyorum. O yüzden buna göre yaşamanızı tavsiye ederim. Yani iyilik yap denize at demişler ya. İyilik yap denize at, eninde sonunda gerçekten seni buluyor. Makyaj malzemelerimi yüzey temizleme beziyle silmiyorum. Normal ıslak mendille klasik siliyorum. Şöyle klasik. Bir tane kare organizeri de tint organizeri yapacağım. Çok fazla tintim var. Gerçekten kullanamıyorum neredeyse hiç. Biraz müsriflik gibi geliyor bana bu ama çok eskiden aldığım ürünlerde bozulmadıkları sürece atmıyorum. Böyle normal klasik rujları da başka bir kare organizere koyuyorum. Yorumlara yazın lütfen. Böyle bir şeyleri yerleştirirken, temizlik yaparken siz beni mi görmek istersiniz yoksa hızlı çekimde falan onları yerleştirişimi mi görmek istersiniz? Hani hangisi daha çok olsun? Onu da yorumlara yazın çünkü YouTube konusunda wow bir tecrübem olduğu söylenemez ama gerçekten burayı ekstra seviyorum. Bu videoyu çekmemek için çok uğraştım. Çünkü bu videodan gerçekten çok fazla korkuyordum. Bence korkmakta da haklıyım çünkü buraya bomba düşmüş gibi. Yani hem toplamak istiyorum, yani içimden hem toplamak geliyor. Yani bir an önce toplayayım, tertemiz olsun çünkü o görüntüyü çok seviyorum. Bir yandan da hiç gelmiyor yani bir türlü cesaret edemedim. Sınavlar bitti.
Sınavlar biteli 4-5 gün oldu. Ben yeni video çekebiliyorum. İlk kez bugün video çekiyorum. Yani sadece bunları toplama değil, Reels olarak falan da bugün ilk kez video çekiyorum. O kadar erteledim ki, o kadar uyuşmuşum ki, unutmuşum ki video çekmeyi. Hani sınavlara gir çık gir çık videodan uzaklaştığım için. Neyse ama hallediyoruz şimdi. Hem de şöyle ayıklayacağım şeyler varsa onları da görmüş olurum diye düşünüyorum. Şu Teddy tintlere de bayılıyorum. Çok tatlı. Size ne göstereceğim? Bebek ruj. YSL'in. Çok tatlı. Bebek olan her şeyi çok seviyorum. Mesela bakın bu da Revolution'ın bebek highlighter'ı. O kadar sevimli ki. Bebekleri de şöyle küçük bir kare organizere koyayım diyorum mini boy ürünlerimi. Sığarlarsa tabii. O zaman sizi ben hızlı çekime alıyorum. Pıt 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 yerleştirmelerimi görüyorsunuz. Bense saatlerimi, dakikalarımı harcıyorum. Kızlar sanırım bu iş hiç bitmeyecek. Şu an böyle gözüküyor, yani bomboş aslında. Sadece normal rujlar ve glosslar tam olarak yerleşti sayılır. Bu düzenleme hiç bitmeyecekmiş gibi hissediyorum çünkü hala önümde koskocaman bir dağınıklık var. Özellikle buraya bakmak bile istemiyorum. Şimdi benim 3 tane kedim var ya, keşke böyle bir tanesinin atıyorum ya da üçünün de temizlik özelliği olsa en azından desem böyle pıt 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 bez bebekteki sihir gibi yapsalar çok güzel olur. Kapatıcıları koyuyorum bu arada. Çok fondötenim yok. Bir tane var hatta sanırım. Fondöten ve kapatıcıları o yüzden aynı organizere koyuyorum. Kare organizeri kullanıyorum onlar için. Bu yedek kapatıcı çok seviyorum NYX'in bu serum kapatıcısını. Yani eğer nemli bitişli, hafif bir kapatıcı arıyorsanız hiç düşünmeden alın. O kadar güzel ki gerçekten. Dördüncü paketim mi, üçüncü paketim mi hiç bilmiyorum. Bendeki şu an bitmek üzere, o yedeğiydi. Şöyle bir concealer'ım daha var. Ben Rize'ye giderken seyahate kapatıcı götürmeyi unutmuşum. Bunu o yüzden almıştım. Bunu kapatıcı yerine değil de şöyle bir tane dikdörtgene arka taraftan çok kullanmadıklarım kısmına koyacağım. Çünkü rengi bana koyu oluyor. Şaşırmadık. Maybelline'in pembe kapatıcısı. Bunu da çok seviyorum. Bunun da yedeği var bende. Çöpleri de yere atıyorum bu arada. Sanki ben toplamayacakmışım gibi. Islak mendille siliyorum, siliyorum, atıyorum. Siliyorum, siliyorum, atıyorum. Utanmadan. Ay, tansiyonum düşecek. Acıktım bir de. Şöyle stick rujlarımızı da küçük bir kareye koyuyoruz. Ay çok fazla ürün var. Bunları kullanmıyorum. Çok fazla varlar. Highlighter, allık, bronzer seti. Bunu ayıracağım. Bir kutucuğu da balm kutucuğu yapmak istiyorum. Şöyle Oriflame'in eskiden klasik olan balmları vardı. Biz Oriflame'le bir işbirliği çalışması yapmıştık. O zaman tanışmıştım. Çok da sevmiştim açıkçası. Özellikle bu kokusu çok güzel bu mor gibi olanın ve şu sade herhalde bu klasiği açık pembe, o da çok güzel. O kadar çok ürün var ki sıra gelmiyor gerçekten. Sen yani artık kendimi tutuyorum. Yaklaşık son 7-8 aydır hani tutuyorum. Çok nadir alıyorum. Yani çok merak etmem gerekiyor ürünü. İlgimi çekmesi gerekiyor ya da gerçekten çok ihtiyacım olması gerekiyor. Onun dışında almamaya çalışıyorum. Çünkü bu müsriflikten başka bir şey değil. Zaten ekonominin durumu ortada. Şöyle Like'ın bir balmı var. Crown Balm diye geçiyor. Bu seriydi. Özel seri olarak çıkmıştı. Bu o kadar güzel ki.
Şu an dudağımda çok güzel bir gloss olduğu için silmeyeceğim. Çok güzel bir gloss dediğim konuşamıyorum. Beaulis'in gloss'u bu arada. Benim Sephora'dan da ürünüm var. Beaulis'ten de ürünüm var. Hepsini de severek kullanıyorum. Asla marka ayırt etmem. Bu benim için kıyafetlerde de geçerli. Ben markaya bakarak alışveriş yapmam. Ben ürünü beğenip beğenmediğime bakarım. Pahalı olan şey güzeldir ya da ucuz olan şey kötüdür mantığına asla inanmıyorum. Pahalı olan şey de kötü olabiliyor. Mesela Tarte'ın bir balmı var bende. O kadar çok beğenmiyorum. Yani bir daha almam. Güzel ama az sürmeniz gerekiyor. Eğer çok sürerseniz yapış yapış yapıyor dudakları. Alo. Ben niye alo diyorum? Revolution Advent Calendar açtım ya, ondan da çok ürün çıktı. Onların hepsi masamda. Böyle bir balm çıkmıştı. Bunun top olması çok tatlı. Ama bir önüm açılmaya başladı. Sağ tarafa bakmıyorum da sol taraf bir açılmaya başladı. Ama önümde çok yol var hala ve karnım acıkmaya başladı bir yandan da. Migros Yemek'te indirim kodum varmış. Çok sevdiğim bir pideci var. İndirim kodum boşa gitmesin. Bugün son günüymüş. O yüzden pide sipariş edeceğim. Saat 4:40. Bence biraz daha iş yapalım. Ondan sonra sipariş edeyim. Şimdi maskaralara geçtim. Çok da fazla maskaram var gerçekten. Markalardan da çok geliyor çünkü ben uzun zamandır kendime maskara almıyorum. O yüzden markalardan gelenleri ve denemek istediklerimi de bir kutuda ayırıyorum. Açmıyorum çünkü ziyan olsunlar istemiyorum. Dediğim gibi zaten yeterince ziyan oluyorlar. Çok fazla açık maskaram var ama artık akıllandım. Son bir senedir akıllandım. Şu da Soda'nın tinti. O kadar güzel ki gratis'e gelmişti. Biliyorsunuzdur belki ama tekrar kaldırılmış. Yani gratis'e gelen diğer markalardan biri gitsin, Soda gelsin bence. Çok tatlı bir marka ve çok tatlı bir tint. O zaman ben sizi hızlı çekim alayım mı? Alıyorum. Alıyorum. Hadi. Saat 5'e 10 geçiyor. Ben diyorum ki yemeği sipariş edeyim. Yemek gelene kadar devam edelim. Sonra yemeğimi yiyeyim. Yemekten sonra da bitirelim inşallah. Tamamdır. Siparişi verdim. Son durumumuz da bu şekilde. Gayet güzel, temiz, düzenli oldu. Masada da çok bir şey kalmadı. Zaten bazılarını şu kitaplık gibi olan rafıma yerleştireceğiz şuraya. Biraz daha sohbet edelim. Hep öyle hızlı çekim hızlı çekim de olmaz diye düşünüyorum. Bunu da hiç deneme fırsatım olmadı. Eski versiyonunu kullanıyordum ama çok güzeldi. O yüzden güzel olduğuna eminim diyebilirim. Çok makyaj bazım yok. 3 tane var zaten. Dikdörtgen yere 3'ü sığıyor. Yine çok elimin gitmediği ama lazım da olabilecek kategoriye koyuyorum. Şöyle bir Beaulis'ten far paletimiz var. Bu biraz dökülüyor ya. Dökülmese daha iyi olabilirdi ama çok da uygun fiyatlı yani. Yapacak bir şey de yok. Bebek boy kategorimizden bir de şöyle Revolution'ın ruju var. Onu da bebek boy kısmına koyacağım tabii ki. O kadar tatlı ki.
Bu nedir? Bu ne? Allık. Her şeyden karma karışık çıkıyor. Düzenledim bitti sandığım şeylerden hala çıkmaya devam ediyor. Bu pudranın kapağı nerede? Yani bomba patlamış derken ciddiydim. Bu derece dağınık. Kapağını buldum bu arada. Cilt bakım kısmına gidecek. Şu en köşedeki dolap tekli gibi duran o kozmetik dolabım benim. Oraya gidecekleri ya da farklı yerlere gidecekleri çalışma masama koyuyorum ki makyaj masamda kalan şeyler sadece makyaj masama dizeceğim şeyler olsun ki sınıflandırabileyim. Önce bir bunları koyalım. Ya şimdi çok şey var. Hiç kullanmadığımı fark ediyorum. Hani kıyamıyorum da hani ne bileyim hep kullanmak istediğim şeyler. Böyle bir far paletim var. The Simpsons benim izlediğim ilk İngilizce dizi. Çocukken başlamıştım. Abim göstermişti. O yüzden benim için yeri çok ayrı. Yani hala açsanız oturup izlerim. İzlediğim de oluyor. O yüzden bu far paletini çok seviyorum. Ama çok sık kullanmadığım için arka tarafa kullanıyorum diyorum. Bu da benim ilk far paletim. O yüzden değeri çok başka. Revolution benim çok sevdiğim markalardan biri uygun fiyatlı bazdaki. Ve bence çok uygun fiyatlı değil. Yani ulaşılabilir fiyat diyelim. Çok uygun da değil. Bu far paletini de çok seviyorum. Tamamı ışıltılı renklerden oluşuyor ama bazıları böyle simsim, bazıları sedef sedef. Saçım da çok kötü mü oldu? Üf, neyse. Bu da yine Revolution'dan. Bu paleti de genelde şeyde kullanıyorum. Mesela geçen geyik makyajı yaptım. Onun için kullandım. Ölü gelin yapmıştım. O zaman kullanmıştım. Bakın mavi tamamen kazınmış durumda neredeyse. O tarz makyajlarda kullanıyorum. Çünkü ben günlük hayatımda zaten çok sık far süren biri değilim. Renkli far hiç sürmüyorum neredeyse. Bu da benim yine ilk far paletlerimden. Hatta ilk bu muydu? Bu ikinci miydi? Hatırlayamadım. Bunu bana Umut almıştı. Çok yani değerli bir hediye benim için ondan dolayı. Yani bana çiçek verse de çok değerli. Saklıyorum zaten kurutma. Konuşamıyorum açlıktan. Defterin arasında kurutulmuş bir şekilde saklıyorum çiçekleri de. Neyse. Bu far paleti Huda'nın. Şu an o kadar pahalandı ki ama çok güzel. Bunu da çok sık kullanmıyorum ama tabii ki çok seviyorum. Açılmamış maskara ve eyeliner Advent Calendar'dan çıkmıştı yine Revolution'ın. Bunlar stok kutuma gidiyor. Kozmetik dolabımda bir kutu var. Gerçekten önüm bayağı boşaldı. Buralarda bayağı güzel gözüküyor. Ben normalde buraya nemlendiricileri falan koyuyordum. Artık koyar mıyım bilmiyorum. Çünkü şu makyaj masamın yanına bir raf yerleştirdim ya, kitaplık daha doğrusu dikey. Hani oraya mı dizerim cilt bakım ürünlerini bilmiyorum. Yine bunu da Umut almıştı. Sephora'dan, Sephora'nın kendi markası olan Sephora Collection'dan yani. Şöyle bir yüz paleti çok tatlı bence. Krem allık, toz allık, bronzer, highlighter var. Yine çok elim gitmiyor ama gitsin istiyorum artık. Şöyle göreceğim şekilde koyuyorum o yüzden. Olmazsa olmaz açacak. Kalem tıraş diyecektim. Ama kalem tıraşla açacak aynı şey zaten.
Üf, açken düşünme etkimi kaybediyorum. Yapacak bir şey yok. Ben yine o büyük kısma güneş kremimi koyayım. Güneş kremlerimi daha doğrusu. Çünkü bunlar genelde makyaj öncesi kullanıyorum. Bu ara çok unutuyorum bu arada. Çok yanlış yapıyorum bence. Boynumdan daha koyu yüzüm bu yüzden. Yani normal ten rengim değil gibi güneş etkiliyor bence. Uçuşuyor tozlarda ya. Güneş kremlerimi daha sık kullanmam lazım. Buradan kendime bir hatırlatma olsun. Editlerken de tekrar tekrar, izlerken de tekrar tekrar <laughs> görmüş olurum. Yves Rocher'in şu rujuna bayılıyorum. Süreceğim kız. Dudağımda pek bir şey kalmamış gibi zaten bence gösterir kendini. İnanılmaz kremsi, rengi de çok güzel ve çok safe hissettiriyor bu marka bana. Dün bu markada bir parfüme bayıldım. Birkaç parfüme daha doğrusu. Evidence. Doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. O serideki birkaç kokusuna bayıldım. Çeşitleri var. Intense oydu buydu. Alacağım gibi. Hani benim favori parfümüm bu. Zara Nude Bucket. Dior'un muadili diyorlar ama Dior'dan daha güzel. Dior'u beğenmedim, almıyorum. Bundan devam ediyorum. Bir de o koku, iki kokuyla devam etmeyi düşünüyorum. Alırsam zaten göreceksiniz. Bunu da üniversiteden bir arkadaşım için hazırladım. Kırmızı ruj çok seviyor. Hep kırmızı ruj sürüyor yani oradan anladım bunu. Mini boy kırmızı ruj görünce başka bir kırmızı rujla matchleyip hediye etmek istiyorum ona. Bir hediyem daha olacak. O yüzden bunu şimdilik yana kaldırıyorum. Onunla birlikte bu hafta içi veririm diye düşünüyorum. Wet n Wild'ın şöyle bir kaş maskarası var. Güzel sabitliyor ama biraz beyazlık bırakıyor gibi. Uygularken dikkat edilmesi gerekiyor o yüzden. Konfor maksimum değil, öyle diyeyim. Makyaj öncesi kullandığım nemlendiricim bitmek üzere zaten. Neutrogena'nın Hydro Boost serisine bayılıyorum. Ben serumunu da kullanmıştım bu serinin. Yani dibini sıyırmıştım. Cildimin gerçekten nem tuttuğunu hissettiriyordu bana yani. Şöyle bir Flormar'ın tinti var. Bu tint o kadar doğal ki. Bunu bayağıdır kullanmıyordum. Kullanmam lazım bence. Çok güzel çünkü. Bıraktığı renk daha da güzel. Bence biraz elimde kalsın. Ondan sonra bakalım. Bu allığa bayılıyorum ama Liked bunun da üretimini durdurdu. Siz ne yapıyorsunuz? Bu kadar güzel ürünleri niye üretimini durduruyorsunuz? Bir de niye ben bunu parmağımı böyle sokmak zorundayım? Biraz daha derin olmasaydı keşke. Kullanımı daha rahat olsaydı ama rengi muazzam. Soğuk pembe benim en sevdiğim tonallıkta. En soğuk pembe allığım da bu. Yine Revolution Advent Calendar'dan şöyle mini bir far çıkmıştı. Kullanacağım bir renk değil ama far paletlerimde de kullanmayacağım renkler var. Ama o çok değerli. Yine Umut almıştı Advent Calendar'ı bana. O yüzden bunu saklamak istiyorum. Şöyle kenara koydum. Tintin bıraktığı renge bakın. O kadar doğal. Yani Kore tinti gibi. Muazzam. Videoya başlarken böyle tipim daha düzgündü. Gittikçe tipim kaymaya başladı. <laughs> Şaşırmadım. Çünkü çok yorucu. Makyaj koleksiyonumu, makyaj masamı düzenleme videoları benim için en yorucu olanlardan. Mini bir makyaj bazı mini kategorimize gidiyor yine. Şöyle stick bir farımız var. Bunu da bir gün kullanacağım inşallah. Çok güzel gözüküyor. Şöyle. Deneyelim mi? Wow. Çok renk vermedi. İnanılmaz ıslak bir yapısı var. Bakın.
Gözüküyor mu? Bunu da artık kullanmıyorum. Kullanacağımı düşünmüyorum ama böyle bir DIY'da falan kullanırız diye bu ikisini saklayacağım. Kenara koyuyorum. Göstereceğim şimdi. Hatta Like'ın şu rujunu ben çok seviyordum. Soft Kiss, ama kapağını kaybetmişim. Belki mesela bu rujla pudrayı falan bir şeyler karıştırıp bir şeyler yapabiliriz. Ben çok seviyorum öyle DIY etkinliklerini. Videolarını da çekmeyi, sizle paylaşmayı, hani birlikte sizle gözlemlemeyi, şaşırmayı falan çok seviyorum. Öyle bir şey yapabiliriz. Son olarak bu far paletimiz kalmış. Onu da şöyle koyuyorum efendim. Koydum. Makyaj çekmecemle işimiz bitti. Yerdeki ıslak mendildi bu arada. Çöplerimi yere atıyorum. Kendim toplamayacakmışım gibi. Şu an böyle gözüküyor. Bence çok güzel, çok temiz gözüküyor. Şimdi gelelim yeni rafımı falan düzenlemeye. Bakın mesela bir tane ruj kalmış. Ah, aynen. Onu da koyalım. Şu görüntü, şurası çok kötü duruyor. O yüzden bunu böyle koyalım. İçine de çiçeklerimizi koyalım. Ya da önce çiçeklerimizi <laughs> koyup sonra koyalım. Böyle. Hem o kötü görüntü gözükmesin, hem de çiçeklerim güzel gözüküyor. Hatta şöyle dışarı doğru mu olsa? Aynen. Böyle daha iyi gibi. Evet. Biraz daha içeri. Tamam. Buraya da parfüm koyalım. Ben rafları düzenlerken kapı çaldı, yemek geldi. Bir güzel yedim, biraz da dinlendim ve geri geldim. Şu an iki raf böyle gözüküyor. Bir tek burası kaldı. Burayı daha sık kullandığım ya da makyaj öncesi kullandığım cilt bakım ürünleriyle dolduracağım. Mesela bu hyaluronik asitli toniği vücuduma kullanıyorum. Bunu evden çıkmadan önce kullanıyorum. Yine gece bakımımda bunu kullanıyorum. Bu serumu ve göz çevresi nemlendiricisini sık kullanıyorum. Çok okey oldu bence. Şöyle bir bakın. Geriye burası kaldı. İçler acısı. Şimdi makyaj masamın üstünü olduğu gibi şifonyere taşıyacağım. Sonra temizleyeceğiz. Sonra temizleye temizleye yerleştireceğiz. Başlayalım. Cillop gibi oldu. Şimdi kalemliklerimi de silip tek tek kalemleri de ayrıyeten silip öyle yerleştirmek istiyorum temiz olması adına. Yaptık mı tam olsun. Fırçalığı da şöyle koysak. Fırçalık dediğime de bakmayın, işte kalemlik, onu kastediyorum. Şimdi tek tek kalemlerimi silip yerleştiriyorum. Kaş kalemi, eyeliner, göz farı, o tarz şeyler var. Normal kalemler. Normal kalem derken göz kalemleri tabii ki. Şimdi ben şuna karar verdim. Bunları böyle normal koyayım diyorum. Bunları böyle koydum. Bunu buraya koyayım. Her şey dönsün. Hı? Olur mu acaba? Şöyle koysam. Kediler bir aksilik çıkarmazsa okey gibi. Şu an makyaj masamın son hali bu şekilde. Parıl parıl parlıyor zaten. Ne kadar kirli olduğunu, dağınık olduğunu videonun başında gördünüz. Bu da şöyle çekmecenin son hali. Onu da göstereyim.
Muazzam oldu. Umarım çok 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 uzun süre sonra kirlenir. Yerde de ıslak mendil çöpleri var. Videoyu kapattıktan sonra da o ıvır zıvırları toplayacağım. Benim çok içime sindi. Şu görüntüye bayılıyorum. Şuna bakın. Müthiş ötesi değil mi şu görüntü? Sadece şunları dizme şeklim pek hoşuma gitmedi. Fırçalarımı fırçalığa getireceğim. Ve bunların belki dizaynını değiştirebilirim zamanla. Çünkü bu rafı dediğim gibi yeni taktım bu kitaplığı. O yüzden tam istediğim gibi olmadı henüz. Ama olur. Biz zor olanı bitirdik ya. Gerisi boş. Gerisi hikaye. Öyle süslemeler yapılır. Şimdi şuradaki dağınıklığı toplamam gerek. Çekmecelere kaldıracağım şeyler var ama makyaj masamda işimiz bitti. Benim çok içime sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Gerçekten saatlerimi aldı bu. Ama sonuca bayıldım. Her şeye değer. Ama çok yorucu. <laughs> Neyse, umarım bir daha o denli dağılmaz. Sizi çok seviyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çok öpüyorum.